Solunum sırasında göğüs kafesimizin genişlemesi ve diyaframımızın kasılması ile akciğerlerimize doğru vakum yaparak çektiğimiz hava, solunum yollarının cidarında çekilme etkisi oluşturmakta ve bu etkiye bağlı olarak hava yolunun dar olduğu bölgelerde yumuşak dokuların gevşek olması durumunda mukozanın türbülans ile karşılıklı çarpışması horlama sesini oluşturmaktadır. Solunum sırasında hava yolları cidarındaki bu vakum etkisine bağlı olarak hava pasajının çökerek daralması sonucunda solunum azalmakta, hatta kanalın tamamen kapanması ile solunum durabilmektedir. Burun ve ağız solunumunun on saniyeyi geçecek şekilde durması apne olarak ifade edilmektedir. Horlama kişinin sosyal hayatını olumsuz etkileyen bir problem iken, apne çok ciddi ve hayati problemlere yol açabilen önemli bir sağlık sorunudur. Uyku apnesi olan hastalarda en sık karşılaşılan şikayetler sabahları yorgun olarak kalkma, konuşma esnasında ve araba kullanma sırasında dahi uykuya dalma, sabah belirgin olup daha sonra hafifleyen baş ağrıları, gün boyu izlenen unutkanlık, dikkat azlığı, konsantrasyon bozukluğu, zihinsel yeteneklerde azalma, saldırganlık, depresyon, gece sık idrara kalkma, yağ metabolizması bozulmaları sonucunda kilo alma, göğüs ve ense kısmında belirgin olarak ortaya çıkan gece terlemeleri, yüksek tansiyon, akciğer tansiyonu, kalp ritim bozuklukları, kalp damar rahatsızlıkları ve inme gibi problemler de uyku apnesi sendromlu hastalarda sıklıkça rastlanmaktadır. Ciddi apnesi olan hastaların ölüm riski de normale göre çok yüksektir. Dolayısıyla hastaların bir an önce tedavi edilmeleri gereklidir. Uyku apnesi sendromu karmaşık olabilen ve pek çok sistemi ve anatomik bölgeyi ilgilendirebilen bir rahatsızlıktır. Hastalara tanı koymada genel fizik muayene, endoskopik muayene, uyku testi ve uyku endoskopisi yardımcı olmaktadır. Horlama ve uyku apnesi sendromu olan hastalarda hastalığın şiddetine, tıkanmanın yerine ve hastaların özelliklerine göre tedavide çok farklı alternatifler bulunmaktadır. Vücut kitle indeksi yüksek olan hastaların tedavisinde en önemli adım kilo vermektir. Pozitif basınçla nefes alma sağlayan cihazlar ile solunum sırasında hava yolunda çökmeye neden olan negatif basıncın dengelenmesiyle hava pasajının açık tutulması hedeflenmektedir. Uyku apnesi hastalarında problemin kaynağına ve solunum kanalındaki tıkanıklığın yerine göre çok farklı cerrahi tedavi yöntemleri uygulanabilmektedir.